Geldik 9. soruya. K ve L noktaları arasında doğrusal yol boyunca hareket eden bir hareketli önce K noktasından L'ye gitmiş, daha sonra da hiç beklemeden aynı yol üzerinden K noktasına geri dönmüş. Tam geldiği yere geri dönmüş. Yer değiştirme 0 ama 0'a atlama sana ortalama sürat soruyor çünkü. Buna dikkat edin sorularda. İkisi farklı şey. Hareketlinin giderken ortalama sürati 12. Bunun 4 olduğuna göre tüm hareket boyunca ortalama sürati ne? Şunu yapmıyorsun değil mi? Yani böyle bir şey yapma. 12 artı 4 bölü 2'den 8. Böyle bir şey yok. Yani böyle bir şey yok. Ortalama sürat dediğin şey senin nedir? Toplam, şöyle yapayım. Toplam alınan yol, toplam yol bölü toplam zaman. Şimdi burada toplam alınan yol yok. İstediğin bir değer verebilirsin. Sonucu etkilemeyecek. O yüzden yapman gereken ne biliyor musun? Şunların bir, çok severiz biz ülkece. O kekini bir alsana. İster 48'de ister 24'te fark etmez. Bak yolumuz 24 metre olsun. 24 metre gittik, 24 metre geldik. Yani toplam yol bizim ne kadar? 48. Biraz şöyle alayım şunu da. 48. Peki sen 24 metreyi 12 metre bölü saniye ile, bak 12 metre bölü saniye ile kaç saniyede alırsın? Evet 2. 4 metre bölü saniye ile kaç saniyede alırsın? 6. 6 ile 2 topla 8. 48 bölü 8 6'dır. 6 metre bölü saniyedir. Dikkat et. Sana ortalama hız deseydi evet yanıtı 0'dı ama burada ortalama sürat diyor. Geldik ona. Paralel raylarda ok yönünde sabit hızlarla giden KL trenlerinin T1 ve T2 anlarındaki konumları şekildeki gibidir. Tamam. Her iki rayda da 24 bölme bulunmaktadır. XY çizgisi ile ZT çizgisi arasında. K'nin hızının büyüklüğü VK, L'ninki bu ise VK bölü VL oranı nedir? Şimdi bu tren ne kadar yol aldı? Şuraya aldı. Bak burnu burada bu arkadaşın. Sonra bu kadar gitti. Yani bu trenin boyu bana lazım. Onun boyu ne kadarmış? Buradan okuyacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 24 de burada var. Atıyorum 1 saniyede gittiğine varsay bu adamın hızı 30 metre bölü saniyedir. Hani 30 bölme var diye her bölmeyi de 1 metre aldım. 30 metre bölü saniyedir. Bu arkadaş ne kadar yol aldı? Bu kadar yol aldı. Bu trenin boyu ne kadar? Okuyacağız. 1, 2, 3, 4. Bunun burnu buradan buraya geldi. Değil mi? Ne kadar yol aldı? Şu aralığı bir hesaplayalım. Şurada da 4 bölme var. 4, 4 daha 8. Şu aradaki bölme 16. 16 bölme gitti. 4 de kendisi gitti. 20. Buraya ne yazıyorum ya? Bu trenin hızı da 20 metre bölü saniyedir. Oranla der bize 3 bölü 2.
Hız ile ilgili hangileri doğrudur? Vektöreldir. Artık 30 defa söyledik. Doğru. Sürat skaler. Bir hareketlinin birim zamandaki yer değiştirmesi. Evet, birim zamandaki yer değiştirmesidir hız. Eğer alınan yol deseydi yalandı o. O kesinlikle doğru olmaz. Hız ve sürat birbirine daima eşittir. Zaten vektörel bir nicelikle skaler bir niceliğin öyle birbirine eşittir demek saçma. Tamam mı? Atıyorum sen eksi yönde eksi 30 metre bölü saniye ile ilerlerken yön var, yani bir yön var. Daima eşittir diyor. Zaten bu yalan. 1 ve 2. Bir bağıl hareket sorusu yine. X aracındaki bir gözlemci KLM araçları hangi yönde gidiyormuş gibi görür. Bizim röntgencimiz bu. Ne yapıyorduk? Ters çeviriyorduk. Vay seni gidi röntgenci deyip KLM araçlarının ucuna ekliyorduk. X bu. Ben de o rengi aldım. Ne yapıyorum? Önce şu K'dan başlayalım. Ucuna ekledim. Tamam. Ne yapıyorsun işte? Kıçı başı, kıçı başı. Sonra şu oku çiziyorsun. Şöyle farklı bir rengin var mı? Evet. Varmış. Bunu çiziyorsun. Peki yön neresi? Burası mı? Böyle olmaz. Kıçı başı, kıçı başı, kıçı başı diye gitmez. Böyle. Hangi yönü? Güneydoğu. K güneydoğuymuş. G'de yazacağım ona. Tamam. Şu arkadaşa ekle. Aynı şekilde. Ekledik. Şunu da çizdik. Artık direkt hızlı yapıyorum anladığın için. Bak buraya almayacaksın. Bu yanlış olan. Şöyle yapayım. Şöyle alacaksın. Bu hangi yön? Güney batı. Zaten bunu güneye gidiyor gibi göreceksin. Sen kuzeye, adam güneye gidiyorsa, sen böyle giderken bu adam böyle gidiyorsa, sen buna bakarsan güneye doğru gidiyor gibi göreceksin. Yani KLM sırası bizim güneydoğu, güney, güneybatı. Bolu. Geldik 13'e. Doğrusal bir yörüngede hareket eden bir aracın hız zaman ilişkisi tabloda verilmiş. Tablodaki verilere göre hangileri doğru? Ne yapmış bu? İvmeli bir hareket yapıyor mu? Yapıyor çünkü hızı artıyor. Düzgün bir ivme var mı? Var. Ne kadar? 3 metre bölü saniye ivmemiz. Saniye kare. Pardon hatta. Şöyle. Araç sabit ivmeli hareket yapmaktadır. Doğru. Ne kadar? 3 metre bölü saniye kare. Bunda bir sıkıntı yok. Araç eşit zaman aralıkta eşit yollar almaktadır. Bu yalan. Niye? Madem söylüyoruz niyesini de tartış değil mi hoca? Şimdi bak. Bir hız zaman grafiği çizsen. 2'den başlıyorsun. Şöyle artıyor. Şöyle diyelim.
Birim zamanda bak şöyle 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 çizsen. Hız zamanın altındaki alan neyi veriyordu bize? Alınan yolu deme bana. Yer değiştirmeyi veriyor ama soruda sana doğrusal bir yörüngede dediği için bunu kullanabilirsin. Şimdi 0-1 saniye arası bu kadar yol almış. 1 ile 2 saniye arası bu kadar. Bak gitgide gitgide artıyor. Eşit zaman aralıkta eşit yollar almamışsın sen. Tamam, yanlış. Araç düzgün doğrusal hareket yapmaktadır. Yalan. Niye yalan? Çünkü ivmen senin sıfır değil. Buna dikkat et. Düzgün doğrusal hareket senin ivmenin sıfır olduğu, hızının değişmediği, hatta hızının büyüklüğü değişmediği durumlardır. Tamam. Bu hızla ilgili hani yönünün değişip büyüklüğünün değişmediği vesaire vesaire işlere daha çok düzgün çembersel harekette bulaşıyoruz biz. O yüzden şu an hani belli başlı ufak konularda bu hız konusunda tereddütlerin olabilir ama işin TYT kısmında ve AYT kısmında bu bilgi yeterli. Daha ayrıntısına biz düzgün çembersel harekette gireceğiz. Orada birazcık daha işi detaylandıracağız. Yalnız bir. Birbirine paralel iki rayda aynı yönde hareket eden KL trenlerinin konum zaman grafiği şekli aşağıdaki gibi. Buna göre hangisi yanlıştır? Bak konum zaman benim en sevdiğim grafik çünkü yorumlaması çok kolay. Şimdi bak ne olmuş? K treni L'den daha önce mi hareket başlamış? Evet bak K treni gitmeye başlamış, L treni duruyor. Bunu yorumlayacaksın. T1 T2 anlarında iki tren yan yanadır. Bakacaksın T1 anında X1 konumundalar, T2 anında X2 konumundalar. Bu doğru. T2 anın şu C'yi birazdan bakacağım. Ben önce hep kolay şıklara bakarım. Hani hızlıca. T2 anında L treni durmaktadır diyor. Evet bak duruyor, şurayı görüyor musun? Duruyor. Burada da bir sıkıntı yok. T2 anına kadar K treni L treninden daha uzun süre hareket etmiştir. Sen de bir dur. Şimdi direkt lang diye hani anlayamadığım iki nokta var. T1 ve T2 anlarında trenlerin ikisinde hızları aynıdır diyor. Şimdi bizim genel hız denklemimiz neydi? X eşittir VT mi? Konum zaman grafiğinin eğimi sana hızı vermiyor muydu? Evet. Sence mantıken düşün bakalım. K treni X1 konumuna ulaşmış. Şu kadar gitmiş. Yani T1 süre gitmiş. Ama L treni daha az süre gitmiş. Bak durmuş gitmiş. Sence ve onu yakalamış. Sence bunların hızları aynı olabilir mi? Bak bir de şu var. L treninin eğimi daha fazla. Kaydırak gibi düşün, daha hızlı inersin. L treni daha hızlı. O yüzden T1, T2 ikisinin de aynı hızları aynıdır. Yanlış bir ifade. T2 anına kadar K treni L2'den daha uzun süre hareket etmiştir. Evet çünkü daha başlangıçtan harekete başlamış. L treni durmuş bir ara. Bu da doğru. Tamam.
Gel bakalım 15'e. Bir doğru üzerine hareket eden aracın konumunun zamanla ilişkisi aşağıdaki gibidir. 0-4 saniye arasındaki ortalama hızı nedir? Lang diye sakın 35 bölü 4 deme bana. Patlarsın. Tamam mı? Çünkü bak ilk konumum bu. Senin neydi bizim ortalamamız? Toplam yer değiştirme 35 eksi 7 demen lazım. Toplam süre 4 eksi 0 demen lazım. Son konum eksi ilk konum eksi son delta t yani. Buradan ne yapar? 28 bölü 4 yapar. Yanıt 7 gelir. Tamam. Gel şimdi bu soruya. Konum zaman en sevdiğim grafik işte. Konum zaman grafiğini vermiş. Hangileri doğrudur? Şimdi 0-2 saniye aralığında cismin ivmesi sıfırdır. Şimdi bu düzgün bir hızı var. Eğim her yerde aynı. Eğim her yerde aynı. Yani x eşit vt'de eğim aynı. V atıyorum 10 metre bölü saniye. Yani şunu her noktasında hep aynı hızla gitmiş demektir bu. Yani burada evet ivme sıfırdır. Peki hocam ivmenin farklı olduğu durumlar var mı? Var. Var. Onun grafiği en sonlarda konuşacağız. Size müfredatta bunu sorumlu tutmuyor. Yani şunu soracaksın bana. Mesela XT grafiği çizeceğim ben. Mesela hocam şöyle olursa veya atıyorum böyle olursa ne oluyor? Onu sonlara doğru konuşacağız. Cisim ikinci saniyede yön değiştirmiş. Bak bakalım yön değiştirmiş mi? İkinci saniyede üçüncü konumdan hop ikinci konuma doğru yol almış. Doğru. Cisim 5. saniyede yön değiştirmiş. Şuraya 5 koysam olurdu ama zaten şunu artık hani birazcık çok iyi geometri bildiğimiz için, değil mi? Şu uzunlukla, bak şu uzunlukla şu kısmın uzunluğu, yani 4'ten şöyle göstereyim. Şu uzunlukla şu uzunluk aynı olduğu için benzerlikten zaten şurası 5. Zaten aşağı doğru konum zaman gittiğine göre bu yön falan değiştirmemiş. Ne yapmış? Şöyle sayı doğrusu üzerinde göster. En kötü yapamıyorsam buradan başlamış 3'e gitmiş, sonra geri gitmiş. Şuraya kadar atıyorum oraya. Sonra tekrar 0. konuma gelmiş. Yön falan değiştirmemiş. Toplam yer değiştirmesi 11 metre diyor. Hayır, toplam yer değiştirmesi 11 metre falan değil. Bunun toplam yer değiştirmesi ben sana söyleyeyim 0. Geldiğin yere geri döndün çünkü. Gel şimdi 17'ye. Bir yolcu uçağı, inanmazsın, DYS sorusu eskiden AYT yani. Bir yolcu uçağı havaya göre 550 km/saat hızla şekildeki gibi batıdan doğuya doğru uçmaktadır. Rüzgar 50 km/saat hızla batıya doğru esmektedir.
En az kaç saat sürer? Yani mantık şu işte yani. Sen 550 ile gidiyorsun, 50 seni engelliyor. Yani senin hızın 500 km saat gibi bir durum olacak. Sen 1600-1800 km yolu ne kadar sürede alırsın? 1800'ü gidersin, 500'e bölersin. Ne çıkar? 3.6. Bir sıkıntı yok. Dönerken ne olacak? Uçak böyle gidiyor. Rüzgar da seni destekliyor. 550 ile bu sefer 50 toplayacaksın, 600 yapacak. Bu sefer 3 saat olacak. 3 saatle 3.6'yı toplarsan da 6.6 edecek. Daha biraz daha sorularımız var. Gel onu da diğer parçada konuşmaya başlayalım seninle.